Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler ediyorum.
Sizi tanıyalım.
Ben Kutbettin Aydoğdu, Ahlatlıyım.
Allah
Diyarbakır Kredi Yurtlar Bölge Müdürüydüm. Yeni emekli oldum, Ankara'ya yerleştim.
maşallah, maşallah, maşallah.
Sizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Başta valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız ve esnaflarımız hoş geldiler, sefa geldiler.
Ayaklarınıza sağlık.
Baş gözlerine, serçavan sersera, hepsine de.
Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz.
Yani bununla Bitlis'in kültürünü, değerlerini, ilmini, irfanını buraya taşıyorsunuz. Böyle bize kadar getirmişsiniz. Bu büyük bir hizmet. Ben biraz önce bir Ankaralı arkadaşımızı dinledim.
Allah razı olsun. Evet.
Sayın Valimize teşekkür etti. Bizlere, sizlere çok teşekkür etti.
Teşekkür ettiniz. Sağ olsun.
Böyle bir şey görmedik dedi. Başka illeri de gördük ama siz de kültürünüzle, irfanınızla, heyecanınızla, ürünlerinizle hep buradasınız. Ve en önemlisi olan Bitlis'i dünyaya tanıtan Bediüzzaman Hazretlerinin ayrıca standını açtırmışsınız. Onun kitapları dünyaya yayıldı.
Evet, aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen.
50 dile tercüme edildi.
Doğrudur.
Hepimizin medarı iftiharıdır. Yurt dışına çıktığımız zaman Türkiye'nin neresinden Bitlis'ten diyoruz. Bediüzzaman'ı tanır mısın diye soruyorlar. Ben isterdim ki şu anda o stada daha gitmedim, gidiyorum. Onu ve Bitlis'i tanıtan, özet tarihini tanıtan özet bir şey broşür olsaydı. Keşke, var mıdır bilmiyorum. Ha.
Vardır, vardır. Emin olun vardır. Son 2 yıldır bunun çabası içerisindeyiz. Sağ olsun il valiliğimiz, kültür müdürümüz buna el attılar.
Evet, evet.
Bunun çabası içerisindeler. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
İzliyoruz sizleri, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Allah tekrar nasip.
Sizi tanıyalım efendim.
Emirhanoğlu değil.
Hı hı.
Bitlis Tatvanlıyım.
İstanbul'dan mı dahil oldunuz buraya?
İstanbul'dan dahil oldum. Biliyorsunuz Bitlis'ten İstanbul'a, İstanbul'dan buraya dayanamadım.
Hoş geldiniz diyorum. Evet, hoş geldiniz.
Çünkü geçen sene de böyle bir programa katılmıştım.
Evet.
Gerçekten de insanı onore ediyor. Neden? Buraya geldiğimde kendimi Bitlis'te hissediyorum. Tatvan'da hissediyorum.
Değil mi?
Ahlat'ta, Adilcevaz, Hizan.
Değil mi? Hissetmemek mümkün değil. Mümkün değil.
Yani hangi standa gidiyorsun? Diyorsun ki işte Tatvan Kaymakamlığına gidiyorsun. Diyorsun burası Tatvan.
Evet.
Bütün hemşerilerimiz bir arada. Çok isteyip de gidemeyenler vardır. Onlar da burada kendini Bitlis'te hissediyor.
Evet.
Gerçekten de güzel. Emeği geçen bütün herkese.
Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Ayrı gayrı yok.
Kimlere selam göndermek istersiniz buradan?
Herkese teşekkür.
Sağ olun.
Vallahi bütün herkese, izleyenlerimize, herkese, bütün Bitlislere, buraya katılan bütün insanlara.
İzleyenlerimize bütün teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Aleyküm selam diyoruz. Sağ olun diyorum. Sağ olun. Adilcevazından Ahlat'ına, Mutkisi'nden Hizan'ına, denizine Tatvan'ına kucak dolusu selamlar olsun buradan. Sizi tanıyalım efendim.
Efendim merhabalar, ben Orhan Ural. Zaman zaman katkım oluyorsa sevgili müdürüm de bilir. Türkü okumaya çalışıyorum zaman zaman.
Ne güzel.
Ben de halk müziği sanatçısıyım. Ha, estağfurullah.
Öncelikle özür diliyorum, özür diliyorum.
Estağfurullah.
Bir türküyle başlayalım. Bir türküyle başlayalım. Kırmayın bizi. <laughs> Bir türküyle başlayalım.
Gök meydan baş aşağı, gök meydan baş aşağı, Belinde şal kurşağı, belinde şal kurşağı. Alay kalkmış gidiyor, alay kalkmış gidiyor. Hepsi Bitlis uşağı, hepsi Bitlis uşağı. Bir dört.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu alkışlar sizin için, size.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Efendim ben iyi ki Bitlislerimiz var. İyi ki sizler de varsınız.
İyi ki siz de varsınız. Beraber, beraber.
Sesimizi duyuruyorsunuz.
Evet.
Kültürümüzü tanıtıyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Müdürüm de dahil bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Yüreğinize sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Canım benim. Sağ olun canım.
Sizlere hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? Kimlere selam göndermek istiyoruz?
Teşekkür ederim. Ben buradan İzmir'deki aileme selam gönderiyorum. Bitlis'teki, Tatvan'daki amcalarıma, Ahlat'taki dayılarıma, teyzelerime. Yani ismini unuttuğum varsa eğer haklarını helal etsinler. Herkese selam gönderiyorum.
Kim bu vatandaşımızı görüyorsa, tanıyorsa selamlar olsun.
Evet. Hepsine selamlarımı iletin.
Ben eşiyim.
Kimlere selam göndereceğiz?
Evet.
Bitlis'te bizi tanıyan herkese, akrabalara, özellikle Cemalettin Köyü <laughs> halkına çok selam olsun.
Cemalettin, Cemaledina, Ahlat'ın bir köyü. Teşekkür ediyoruz. Müsaade edin, geçin, geçin. Sizler de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kimlere selam göndereceksiniz?
Tatvan'daki teyzeme, <laughs> Bitlis'teki bütün akrabalarıma selam gönderiyorum.
Siz efendim?
İyi günler. Ben Bitlis'in Adilcevaz ilçesinden Argırgöl köyündenim. Gazi Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim.
Güzel.
Böyle bir ortamda bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Emeği geçen herkese, başta büyüklerimiz olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün Adilcevaz'a sevgi dolu öpücüklerimi gönderiyorum.
Sizler kimlere selam göndereceksiniz efendim?
Ben de öncelikle burada bizleri izleyen bütün kardeşlerimize selam söylüyorum.
Aleykümselam.
Bitlis benim ikinci vatanım. Neden diyeceksiniz? Bitlis'te ben 20 ay askerlik yaptım.
20 ay.
Bitlis'i çok iyi tanıyorum.
Askerlik nedeniyle, askerlik göreviyle bulaşmış Bitlis'imize bu vatandaşımız.
Evet. Tatvan 10. Piyade Tugayı'nda fotoğrafçıydım. Onun için Bitlis, ben Amasyalıyım.
Nerelisiniz? Amasyalı.
Ama ikinci memleketim Bitlis.
Teşekkür ediyorum.
Bitlis'i çok seviyorum.
Bizler de sizleri seviyoruz.
İnsanları çok yakın. Biz istiyoruz ki doğuya barış gelsin, kardeşlik gelsin, barış gelsin.
İnşallah. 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 Allah'ın izniyle.
Biz her zaman oralara gidelim, gelelim.
Allah'ın izniyle. İnşallah. Evet.
Hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz.
Aynen öyle. Paylaşamayacağımız hiçbir şeyimiz yok değerli izleyenler. Emin olun, bir an önce biz de sizleri gibi barış, barış, barış diyoruz.
Evet, Allah razı olsun.
Sağ olun diyoruz. Sağ olun. Kimlere selam göndereceğiz amcacığım? Önce sizi tanıyalım.
Kısa kısa böyle geçelim, beklemesin insanlarımız.
Ben Çankırılıyım, Ankaralıyım ama Bitlisler günü var diye geldim.
Çankırı. Teşekkür ediyorum.
Sizi tebrik ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, sağ olun.
Ben Çankırılı olarak Bitlis'te herkese selam yolluyorum.
Kucak dolusu selam gönderiyor abi.
Çankırılara selam yolluyorum.
Aleyküm selam. Buradan Çankırı'ya, Çorum'a, Yozgat'a, bütün herkese, Türkiye'nin dört bir yanına kucak dolusu selam olsun diyoruz.
Her yere, Türkiye'nin her tarafına. İşiniz rast gitsin. Hadi iyi günler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Siz efendim kimlere selam göndereceksiniz?
Ben Bitlis'teyim, Bitlis'te olmakla gurur duyuyorum. Böyle bir etkinlikte hepimizi mutlu etmiştir. Ben Tatvan'danım. Özellikle kızım Belgin'i çok seviyorum. Ona, oğlum Ömer'e, diğer çocuklarıma hepsine sonsuz selam söylüyorum.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hepsini Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Seni de canı gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Geçmiş olsun. Bir rahatsızlığınız var görüyorum.
Teşekkür ederim. Ben buraya hastaneye gelmişim, tedavi oluyorum.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ben Bitlis Tatvanlıyım.
Bugün selam günümüz.
Koyluca köyünden. Hatta hatırlarsanız Garzit.
Koyluca, Kürtçe ismi Gerzit, Koyluca, Gerzit.
Benimle daha önce gelmiştiniz, röportaj yapmıştık.
Uğur abiyle beraber gitmiştik. Gerzit Koyluca köyü gerçekten Van Gölü kıyısında çok mükemmel bir köyümüz.
Doğrudur.
Bir yanında Sazan Balığı, bir yanında Van Gölü İnci Kefali ve ortasında Van'a giden E5 karayolu.
Evet.
Kimlere selam göndereceksiniz efendim?
Efendim, özellikle bu programı düzenlediğiniz için Bitlis TV ailesine ve Sayın Kaymakamımıza, emeği geçen bütün vatandaşlarımıza, bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Emeği geçen bütün herkese. Bizler de teşekkür ediyoruz.
Güzel bir şey yaptınız, tanıtım yaptınız, etkinlik oldu, çalışmanız güzel.
Güzel bir etkinlik oldu. Evet, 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 evet. Sizlerin varlığıyla. Sizlerin varlığıyla.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Buradan İstanbul'daki ailelerime teşekkür ediyorum.
Aleyküm selam.
Sağ olun.
Ben diyorum Çorum Sungur'da Faruk Yüzücü diyorum, Ankara'da kalıyorum.
Sizler kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Bu her sene diyorum Bitlis günleri devamını diliyorum. Allah razı olsun bu işi tertipleyenlere çok teşekkür ederim ya.
Siz Bitlis'e nasıl bulaştınız?
Bizim Bitlis'i diyor çok müşterimiz falan var Batıkent'te diyor. Ben berberlik yapıyorum diyor, Batıkent'teyim diyor yani.
Evet, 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 evet.
Onun için diyorum abilerimiz var Bitlis'i diyorum. Onun için diyorum buraya geldik gezmeye. Bu işi tertipleyenlere teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Başarılar dileriz. Her sene diyorum olmasını istiyoruz yani.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah, inşallah. Siz kime selam göndereceksiniz efendim?
Vallahi ben Bitlis halkına ben zaten görüyorum Özkavak Köyü muhtarıyım.
Hangi köy?
Özkavak Köyü. Seni de davet ediyorum Özkavak'a.
Özkavak, Kurmancı, Kurmancı.
Özkavak.
Ozkağa köyü.
He.
Buradan muhtarlarımıza sesleniyoruz.
Özkavak'a. Bütün.
Uğur abimle beraber muhtarlarımıza sesleniyoruz. Öyle yan yatmak yok. Davet edeceksiniz. Sefer kardeşiniz gelip sizi ziyaret edecek. Değil mi muhtarım?
Evet, yeni geldim. Ben dün akşam evet, daha yeni geldi.
Ozkağa köyüne gideceğiz.
Biz bu sene Kaymakam Belediye bir proje yaptı. Pirinç projesini.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Belki gördünüz orada.
Çok güzel, evet.
Bu pirincini yani doğal, sürekli yani doğal bir pirinç güzel.
Bugün selam. Evet, ayaklarınıza, ellerinize sağlık.
Ben bütün Bitlis halkına, bütün muhtar arkadaşlara da selam söylüyorum. Onlara da tavsiye ediyorum buraya gelmesini.
Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Size hediye getirdik Ahlat Spor'dan.
Ahlat Spor'dan bize bir şapka hediye gelmiş. Ahlat Spor'a Başarılar dileriz spor hayatında.
Sen şimdi dersin ki bana verecek.
İş adamlarımızı da yardım için bekliyoruz.
Bana iş verin dersin.
Bütün sporcularına, çalışanlarına selam olsun buradan. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gel kardeşim bu tarafa gel.
Alalım bunu, alalım, alalım.
Bunu alalım.
Bitlis TV mi yayınlayacak bunu?
Evet.
Ben alayım. Ben mesela.
Siz konuşmadınız mı abi?
Yok yok.
Tamam mıyız abi? Kimlere selam göndereceğiz abim? Böyle kısa kısa gidelim.
Ben sen tamam.
Arkada da vatandaşlarımız var. Hepsine mikrofon uzatma şansımız olsun.
Ben Adilcevaz Cevizli Mahallesi'ndenim. Buraya etkinlik günlerine geldim. Çok yoğun geçiyor, dolu dolu geçiyor. Emeği geçen hepsine hayırlı olsun.
Özür diliyorum. Teşekkür ediyorum. Adilcevaz Cevizli Mahallesi.
Cevizli Mahallesi, evet.
Adil Cevaz Cevizi ile meşhur.
Cevizli olmuş.
Ceviz ismini anlayan mahalle de varmış.
Evet.
Hoş geldiniz diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bitlis'in neresindeniz?
Bitlis Adilcevaz Göldüzü Köyü.
Göldüzü. Kürtçe ismi?
Arin.
Arin.
Evet.
Göldüzü Arin köyüne kucak dolusu selamlar olsun değil mi?
Benden.
Kimlere selam göndermek istersiniz?
Tüm halkına, tüm Göldüzü, tüm Bitlis halkına selam gönderiyorum.
Arin halkına bizlerden selam olsun.
Arın'a selam gönderiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Nasılsın kardeşim benim?
Allah razı olsun abi, sizden sormalı.
Kimlere selam gönderiyorsun? Bugün bizim selam alma günümüz.
Abi buradan özellikle tüm emeği geçenler için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Herkese de Bitlis'teki akrabalarıma, arkadaşlarıma, İstanbul'daki akrabalarıma, dayılarıma, amcalarıma, herkese selamlarımı sunuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum abi.
Hoş geldiniz efendim.
Önce ben Ordu Merkez Selimiye Mahallesi'nden Hasan Güreşçi.
Nasılsınız?
17 yıldır Ankara'da oturuyorum.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bütün etkinlikleri seyrediyorum. Size işten söyleyeyim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok güzel bir organize yapılmış. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Her şey çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bir de şunu söyleyeyim. Orduluların, Karadenizlerin Bitlislilere aşağı yukarı 60-70 sene evvel verdikleri bir hediye vardır. Fındık köklemesi.
Evet, fındık köklemesi.
Fındığın köklemesini biz gönderdik oraya ve bahçelere de dikildi.
Ve biz de şu an yetiştiriyoruz.
Şu anda yetiştiriyorsunuz.
Sağ olsunlar diyoruz.
Bizim fındık rutubetli oluyor.
Var olsunlar diyoruz. Evet.
Çürüme şansı çok. Sizin fındık 10 sene dışarıda bekliyor.
Doğrudur.
Ne mutlu size.
Doğru.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Kimlere selam göndereceğiz kısa kısa bir şekilde?
Bitlis Adilcevaz Aydınlar Beldesi'nde ikametgah ediyorum. Şu an Ankara'da yaşıyorum.
Kazoğa.
Kazoğa hepsine selam.
Aleyküm selam. Siz efendim.
Fazla uzatmanı alamıyorum.
Valla ben de Aydınlar Köyü'nde oturuyorum. Herkese selam söylüyorum.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Sizi de şöyle alalım. Maşallah çayınızı almış, bir yandan yudumluyor, bir yandan da Bitlis standlarını geziyorsunuz. Siz buradan kimlere selam göndermek istersiniz?
Ben buradaki Adilcevaz'daki aileme selam gönderiyorum buradan.
Aleyküm selam.
Özellikle geldik bugün.
İyi yaptınız. Çok iyi yaptınız.
Geziyoruz böyle arkadaşlarla.
Ne güzel. Çayımızı almış yudumlayıp geziyoruz.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz diyorum efendim.
Merhaba.
Nasılsınız? Bugün selam alma günümüz.
Teşekkür ederim.
Selamlarınızı alıp karşıda değerli izleyenlerimize aktarmaya çalışıyoruz. Kimlere selam göndermek istersiniz?
Bitlislilere, ben de Bitlisliyim.
Bizi izleyen bütün herkese kucak dolusu selamlar olsun.
Bütün hemşerilerimize sevgiler.
Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kimlere selam göndermek istersiniz?
Vallahi ben Bitlis Mutki'de 112'de çalışan oğluma selamlar gönderiyorum.
112'de çalışan evladına, çocuğuna selam göndermek istiyorum.
Evet. Evet, oradaki tüm Mutkililere de selam söylüyorum.
Aleykümselam.
112'de.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz. Son sürat, son hızımızla selamları almaya devam ediyoruz değerli izleyenler.
Xudê te xayketin nizanî ez yê Bitlisê me.
Kişen günde
Bitlisê merkezê me.
Bir zamanlar amcam şöyle düşünmüş, dile getirmeye çalışmış. Bitlis, Muş, Siirt birleşip böyle bir tanıtım günü tertiplesinler diye.
Evet, evet,
Bakıp gelmiş, bakmış ki kendisinden dinliyoruz.
evet. Ben daha önce Trabzon, Kayseri, Malatya günlerine de geldim. Gıpta ediyordum ki diyordum biz de bizim Bitlis'te küçük memleket olduğu için Siirt'le veya Muş'la beraber olalım biz de yapalım diyordum. Ama ben geldim burada gördüm ki buralar Bitlis'e ufak geliyor yani. Benim hemşerilerime ufak geliyor.
Çok küçük geliyor, çok.
Evet. Daha büyük yerlerine taşınalım.
Teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah, inşallah öyle olacak.
Nimetullah'a da selam gönderiyorum buradan.
Gerçekten de öyle. Aleykümselam, aleykümselam.
Nimetullah'a.
Herkese selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kimlere selam göndereceğiz buradan?
Vallahi bütün aileme, herkese selamlar olsun.
Aleykümselam. Siz ablacığım?
Sizi meşgul etmeyeyim.
Malatya'ya selam söylüyorum. Malatya'ya. Malatya'nın neresine ablacığım?
İçindeyim.
İçinden. Selamlar olsun Malatya'ya. Siz ablacığım?
Ben kızıyım zaten. Ben de Malatyalıyım.
Aleykümselam. Siz?
Tüm Bitlis'e, Bitlisli arkadaşlarıma selamlar, saygılar.
Serçavan hatırı, çavanın başı Bunu sıra Bunu iş kirap şey.
Başı sağ olun. Başı. Başı. Amca Malatya'nın devamlı sitesi.
Jinava Malatya. Serçavan, Serçavan hatırı. Serçavan hatırı.
Pırış var.
Eyvallah.
Pır azad.
Selam yapar bir şeyinin
Eri, Malatya'ya selam edik.
Eyvallah.
Selamünaleyküm. Ben de Elazığlıyım.
Hoş geldiniz.
Annem de Malatyalı. Sizin bu Bitlis gününüzü kutlarız.
Teşekkür ediyorum.
Olarak başarılar dileriz.
Hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Tüm Adilcevazlara selam söylüyorum.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Sefer Bey hoş geldiniz. Ben eski 6 sene Tatvan'daydım. Emniyet görevlisiyim.
Maşallah.
Orada sizi tanıyorum. Bir Muşluyum kendim.
Olsun.
Hemşerimin gününe geldiğim için bugün mutlu bir günümüzdür.
Zaten il olarak da komşuyuz.
Evet, orada da tanıyorum sizi. Siz çıkaramadınız herhalde.
Olabilir.
<laughs> Yok, önemli değil. Daimi takip ediyoruz sizleri. Radyo televizyonumuzda takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Tatvan'ın
Televizyonun ta orta yerindesiniz şimdi.
Konuşma Sefer amca.
Kimlere selam göndereceksin?
Ben buradan Muş'taki amcamlarla teyzemlere selam gönderiyorum. Bütün Muş'a selam olsun.
Selam olsun bütün Muş'a. Siz ablacığım.
Ağrı'ya selamlar saygılar.
Ağrı'ya.
Evet, küçüklerini, güzlerini, büyüklerini ellerinden öpüyorum.
Selam. Ağrı şu an sizi izliyor.
Evet, inşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Selam gönderiyoruz Ağrı'ya.
Evet.
Sağ olun.
Ben de Siirtliyim.
Evet.
Siirt'i çok seviyorum.
Siirt'in neresinden?
Eruhliyim ben.
Siirt.
Eruhliyim. Evet. Siirt'e selam.
Gönderiyorum. Ben sizi çok seviyorum.
Ekranları başındaki Eruhlulara kucak dolusu selam.
Siirt Eruh Çetinkul köyüne, Gever köyüne.
Gevir köyüne.
Evet, Gever.
Geve.
Evet.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Siz efendim nereye selam göndermek istiyorsunuz?
Hizan Gayda köyündeyim. Selam söylüyorum hepsine. Bitlis'e, Bitlis iline. İnsanları zaten çok iyi, çok güzel. Bitlis balı çok güzel.
Evet.
Millet yani
Bitlis balı çok güzel, fındığı çok güzel, insanı gerçekten daha daha çok güzel.
Bitlis Evet. Gayda'ya, Hizan'a, Bitlis iline, tüm Türkiye'ye selamlar.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Kimlere selam gönderin? Hoş geldin.
Bitlislilere.
Başka bütün ülkemizin dört bir yanına, her köşesine selam olsun diyoruz. Sizler kimlere selam?
Biz de Bitlis'teki Nurayda teyzeme, Tatvan'daki dayımın kızına, Adilcevaz'daki kaynanama hepsine çok selam.
Ben de onların hepsine selam edip
Şu an sizi izliyorlar. Biraz sallayabilirsiniz. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Maşallah İyi görüyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gülücükleri yüzünüzden eksik olmasın diliyorum.
Sağ ol,
Kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Süheyla'ya mı selam söylüyorum Tatvan'dan.
Aleyküm selam.
Çok selamlar, öpücükler gönderiyorum.
Kucak dolusu Van Gölü sahiline, Tatvan'a kucak dolusu selam olsun.
Evet,
Hoş geldiniz.
Hocam, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ettik. Siz de iyisiniz inşallah.
Nereden, nereliyiz?
Biz Siirtliyim, Bitlisliyiz. İki tarafı da hani şeyimiz var.
Arabız.
Yok, Kürdüz.
Kürt müyüz?
Ha, Kürtüz.
Fark etmez. Hepimiz kardeşiz, dostuz, ahbabız, arkadaşız. Aynen, aynen, aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dedelerimiz Tülü'de yatıyor, Siirt Tülü'de.
Aynen, aynen. Kimlere buradan selam göndermek istiyoruz?
Vallahi bütün sevenlerimize.
Bütün sevenlerimize, bütün izleyenlerimize, Siirtlilere, Bitlislilere, Muşlulara, Vanlılara, Hakkarilere, bütün herkese.
Evet, Selam olsun.
Edirne'den Kars'a, Ardahan'dan Kilis'e kucak dolusu selam olsun. Küçük kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Buse.
Buse. Senin?
Hira.
Hira. Kimlere selam gönderecek Buse?
Ben anneme, teyzeme, neneme, herkese selam.
Aleyküm selam. Sen?
Ben teyzeme, bir de neneme, bir de herkese.
Bir de herkese. Değil mi? Evet. Bir de herkese. O dedi herkes. Siz izleyenler oluyorsunuz. Sizler kimlere selam göndereceksiniz?
Ben Bitlis Adilcevaz'daki bütün dostlarıma selam gönderiyorum.
Aleyküm selam.
Bir de Bursa'daki kayınpederim gibi herkese selam gönderiyorum. Teşekkür ederim.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun.
Kime selam göndermek istiyorsunuz?
Ahlatlara, ben Ahlatlıyım. Çobanlardanım.
Çoban ailesine selam olsun.
Çoban Komple selam olsun. Tüm